Herkese merhabalar. Matbaacılık, metin ve görüntülerin genellikle kağıt gibi yüzeyler üzerine basılarak çoğaltma işlemidir. Eski zamanlardan bu zamana kadar matbaacılık önemli bir yazı çoğaltma işlemi olmuştur. Bu işlevi ilk olarak Çinliler milattan önce on üçüncü yüzyıldan başlayarak belgeleri damgalamak için mühürler kullanıyorlardı. Belli bir süre kullanılan bu mühürler zamanla gelişmiş ve bu evrilme hiç durmamıştır. Bu sayede matbaanın erken dönemde keşfi sürpriz olmamıştır. Matbaanın ilk kez kullanılması Uzak Doğu'da olmuştur. İlk matbaa genellikle ağaç oyma tekniği kullanılarak Çin'de kurulmuş ve de ilk basılı gazete milattan sonra yedi yüzde Pekin'de çıkmıştır. dokuzuncu yüzyılda Çin'de basılan ilk kitap İngiliz kütüphanesinde bulunan on bir Mayıs sekiz yüz altmış sekiz tarihli Diamond Sutra'dır. İlerleyen ve gelişen şartlarla Japonya'da Budizmin kutsal metinleri basılmıştır. Bilinen en eski basma kitap olan Tianmen rulolarında Çin'de sekiz yüz altmış sekiz yılında basılmıştır. bin kırk yılına gelindiğinde ise ilk kez tek tek harfler dökerek baskı yapmaya çalışan Pi Sheng adındaki Çinli bir demirciyi görmekteyiz. Matbaanın batıya doğru yayılmasında evreler halinde sırasıyla meydana gelmiştir. Tam tarihi bilinmese de dördüncü yüzyılda Mısır'da kumaş üzerine ağaç oyma kalıplara baskı yapılmaktaydı. Arap coğrafyasında ise dokuzuncu ve onuncu yüzyıllarda dualar için blok baskılama geliştirildi ve bunlar uygulanmaya çalışılmıştır. Devam eden süreçte baskının Kur'an ve hadislerden belirli pasajlar için kullanılmaya geçilmesiyle Çin'deki gibi kağıt üzerine baskı tekniğine geçildi ve bunun sonucunda hadislerden pasajlar içeren eserlerin üretiminde önemli artışlar meydana gelmiştir. on beşinci yüzyıl matbaacıları genellikle kitap formatını kullanmış olmalarına rağmen tahta kalıba baskı yöntemini de resim işlemek için kullanmışlardır. Tahta kalıba baskı işlemi metale işleme tekniğinden daha önce uygulanmıştır. Albrecht Fischer bin dört yüz altmış birde bastığı kitaplarda tahta kalıba baskı tekniğini kullanmaktaydı. Bakır oyma baskı tekniğini daha önce daha ince çizgiler üretilmesi için ve de haritaların basımında kullanılıyordu. Ancak bakırla üretilen görseller kitap baskısından farklı bir baskı tekniği gerektirdiği için tahta kalıba baskılar kitap görselleri için yeterince tatmin ediciydi. bin beş yüz ellilerinde ve devamında yeni tekniklerin basımında tahta baskı yöntemiyle devam etmiştir.
Avrupa'da ise matbaacılık oyma kumaş baskısını İslam dünyasından alarak başlamıştır. Özellikle on beşinci yüzyılda matbaacılığın üssü olan Hollanda'da basım tekniği çok gelişmişti. bin dört yüz ellili yıllarda Johannes Gutenberg'in ortağı Aust ile birlikte Almanya'nın Mainz şehrinde metal harflerle basım tekniğini bulmuş ve matbaayı uygulamışlardır. Gutenberg'in üretimi bin dört yüz elli beşte bastığı ve Gutenberg İncil'i olarak bilinen kutsal kitap yüksek kalitesi ve ucuz fiyatıyla kısa sürede başarılı oldu. Bu buluş Avrupa'da kısa sürede yaygınlaşıp tüm dünyaya yayılmıştır. Daha sonra ise tipo baskı olarak adlandırdığımız bu matbaa tekniği sanayi devrimiyle modern baskı makinelerinin ve matbaacılığın temeli olmuş ve bu matbaacılık yirminci yüzyıl sonuna kadar gelmiştir. Matbaa İngiltere'de kıta Avrupa'sından daha geç zamanda bin dört yüz yetmiş altıda ulaşmıştır. İngiltere'de tarihler bin beş yüze geldiğinde yalnızca beş matbaası bulunmaktaydı. İngilizler bin beş yüz altmış dokuza kadar yazı malzemesini, bin beş yüz seksen dokuza kadar kağıtları Avrupa'dan ithal etmeye devam etmiştir. Kral üçüncü Richard yerli üretimi desteklemek için yabancıların İngiltere'de kitap ticareti yapmalarını yasakladı. Doğudaki Osmanlı İmparatorluğu'ndaki ilk matbaa ise bin dört yüz doksan üç yılında İspanyol göçmeni David ve Samuel İbni Nahmiyas kardeşler tarafından İstanbul'da kuruldu. İlk bastıkları kitap ise Yakup bin Aşer'in Arba Turim eseri on üç Aralık bin dört yüz doksan üçte basıldı. Bu tarihten sonra Selanik, Edirne ve İzmir şehirlerinde matbaalar açılmıştır. Osmanlı'da matbaalarda Türkçe, Arapça dillerinde eser basmak yasaktı. Osmanlı matbaasında sayfa düzeni, folyo işaretleme tekniğini, metin başının büyük harflerle başlaması gibi yenilikleri bin beş yüz otuz yılında İtalya'dan gelip İstanbul'a yerleşen Sansini ailesi getirmiştir. Sonraki süreçlerde on altıncı yüzyılda ilk Ermeni matbaasını Apkar Tıbir adındaki bir Ermeni kurdu. İstanbul'daki Surp Nigoes Kilisesi'nin avlusunda bin beş yüz altmış yedi yılında İtalya'dan getirdiği basım aletleriyle bu süreci devam ettirmiştir. Burada kurulan matbaa kilisede çıkan yangında yanmıştır. Osmanlı Devleti'nde Rumlar tarafından kurulan ilk matbaa ise Nicodemus Metaxas adında bir papaz tarafından bin altı yüz yirmi yedi yılında kuruldu. Rumların kurduğu bu matbaada ise ilk basılan eser Yahudiler aleyhinde Küçük Risale isimli kitaptır. Bu matbaa Cizvitlerin Yeniçerileri kışkırtması neticesinde yakılmıştır.
Osmanlı'da ise ilk Türk matbaası on altı Aralık bin yedi yüz yirmi yedide İbrahim Müteferrika tarafından kurulmuştur. Bu matbaada ilk basılan eser ise Vankulu Lugatı'dır. Videolarımızın devamı için abone olmayı ve bize yorum atmayı unutmayınız.